Herkese selam. Yeni bir karın egzersizi videosuyla karşınızdayım. Bugün ikinci seriye başlayacağız. Önce biraz ısınalım. Omuzlarımı geriye doğru yuvarlıyorum kollarımla beraber. Rahat nefes aldım, verdim. Önden arkaya doğru. Sonra arkadan öne doğru. Yuvarladım omuzlarımı, kollarımı. Kolumu önde tuttum, geriye doğru. Dönüş yaptım. Öne geldim, diğer kolumu arkaya dönüş yaptım. Dönebildiğim kadar dönüyorum. Sola doğru uzandım, uzanabildiğim kadar. Diğer tarafa döndüm ve uzandım. Yine uzanabildiğim kadar uzanıyorum, açıyorum yanlarımı. Sırtım düz karşıya uzandım. Kollarımı arkada birleştirdim. Kaldırabildiğim kadar kaldırdım. Bacaklarımın arasına doğru eğiliyorum, uzanıyorum kısa kısa. Kısa kısa uzanışlar yapıyorum bacaklarımın arkasını açmak için. Sağ bacağıma doğru döndüm. Ortaya geldim, tekrar sol bacağıma döndüm. Kalktım ve küçük topumu alıyorum. Küçük topumu aldım. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Öncelikle dengemi sağlayacağım. Oturma kemiklerinin üzerinde ayaklarını yerden kes öncelikle. Karnın aktif, sırtın düz, bakışların karşıda. Topu bacaklarının arasından geçir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş daha devam ediyorum. dört, üç, iki ve bir. Dinlen. Sırtını düzelt. Yeniden oturma kemiklerinin üzerine geleceğiz. Geriye doğru verdim kendimi. Dengemi sağladım. Şimdi her iki bacağımın altından sıkıştır karnını, aktif tut. Topu ayaklarının altından geçir. Rahat nefes al, ver. dört, beş, altı, yedi, parmak uçlarım pointte. Karnını aktif tut. dokuz, on, beş daha. beş, dört, sıkıştır karnını. üç, iki, Ve bir. Ayaklarımı tek tek yere koydum. Topumu kenara alıyorum. Geriye doğru uzandım. Dirseklerimin üzerinde tabanlarımı birleştiriyorum. Bacaklarımı açabildiğim kadar açtım. Çok fazla açılmıyorsa zorlamana gerek yok. Karnım aktif, omuzlarım rahat, boynum, e, rahat. Bakışlarım karşıda, aldım nefesi. Bacaklarımı yukarıya doğru kaldırdım. Verdim nefesi, indirdim. Aldım nefesi, bacaklarımı kaldırdım. Verdim nefesi, indirdim. Karnım aktif, devam ediyorum. üç. Al nefesi, çek. Ver nefesi, uzat. beş. altı. Topuklarını ayırma. yedi. sekiz. dokuz. on beş daha devam ediyorum. beş. dört. üç. iki ve son. Ayaklarını yere koy. Düzel, yine ellerin üzerinde olacaksın. Ellerini arkada kendini destekle. Rahat nefes al, ver. Topukların üzerinde, ayakların omuz genişliğinde açık. Dengeni geriye doğru sağla. Bacağını birisini kaldır ve indir. Diğerini kaldır ve indir. Şimdi ikisini birden kaldır ve indir. Al nefesini, sağ bacağını kaldır düz bir şekilde. Ver nefesini, indir. Al nefesini, sol bacağını kaldır. Dizin bükülü bir halde. Ver nefesini, indir. Topukların yere değecek. Sonrasında her ikisini birden kaldır ve indir. Devam ediyorum. Sağ, sol, ikisi birden. Devam. Sağ, sol, ikisi birden. iki, devam. üç, dört. Karnını aktif tut. beş, ikisi. Al nefesi sağ ve al nefesi sol ve ikisi birden devam. beş, altı. Kendini çok fazla geriye verme ki karnın aktif olsun. Sırtını olabildiğince düz tut. Bakışların karşıda. sekiz, dokuz, on beş daha devam ediyorum. Her ikisi. Sağ kaldırdım, indirdim. Sol kaldırdım, indirdim. Her ikisini birden kaldırdım. beş daha. dört, sol, ikisi birden. Sağ, sol, ikisi birden. iki ve son, sol, ikisi birden kaldırdım ve indirdim. Biraz dinleniyorum burada. Sırtımı rahatlattım, düz bir şekilde getirdim sırtımı. Kendimi yeniden geriye doğru verdim. Ayak parmaklarım pointte. Aldım nefesi, çektim kendime, uzattım. Çektim kendime, uzattım. Al nefesi, çek, ver nefesi, uzat. Devam. üç, dört. Sıkıştır karnını, aktif tut. Düşme yere. altı, yedi, sekiz, dokuz, on beş daha. beş, dört. Omuzlarını sıkmamaya çalış. iki ve son, ayaklarını tek tek yere koy. Sırt üstü uzanalım. Kürek kemiklerime kadar kalkacağım. Önce rahat nefes alıp veriyorum. Nefesimi düzenliyorum. Kürek kemiklerime kadar kalktım. Ellerim yanda. Eğer ki boynum ağrıyorsa altına destekleyecek bir yastık koyabilirsin. Ya da topunu tam boynunun altına koyabilirsin. Boynunu havada tutamıyorsan eğer. Kürek kemiklerime kadar kalktım. Ellerim yanda, omuzlarım rahat. Dizlerimi çektim kendime. Geriden, önden yuvarlak yerine aşağıdan yukarıya yuvarlak yapıyorum. Aldım nefesi, uzattım. Verdim nefesi, yuvarlağı tamamladım. Sıkıştır karnını, aktif et. Devam. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on beş daha devam ediyorum.
beş, dört, elinle başını destekle istiyorsan. üç, iki ve son. Ayaklarını tek tek yere koy. Başını mata koy. Biraz dinlen. Yüzüstü döneceğiz. Dört ayak üzerine dönüyorum. Dört ayak üzerinde geldim. Bileklerim omuzumun devamında, dizlerim kalçamın devamında. Aldım nefesimi. Parmaklarımı mata taktım. Sırtım düz, omuzlarım rahat. Omuzlarımı sıkıştırmıyorum, kürek kemiklerimi sıkıştırmıyorum. Karnım aktif. Aldım nefesimi, dizlerimi yerden kestim. Burada biraz bekliyorum. Sıkıştır karnını, aktif et. Düşürme kendini. Devam. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş, dört, üç, iki, bir ve son dizlerini koy yere. Burada biraz dinlen. Çocuk pozisyonuyla kendini geriye ver, belini rahatlat. Tekrar dört ayak üzerindeyim. Ayaklarımı tekrar mata taktım. Dizlerimi yerden kestim. Geriye doğru verdim kendimi. Verdim nefesimi öne doğru. Aldım nefesi, geriye verdim kendimi. Verdim nefesi, öne doğru uzandım. Karnım aktif, devam. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on beş daha devam ediyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Dizlerimi tek tek yere koydum. Yeniden çocuk pozisyonuyla sırtım, belimi rahatlattım. Rahat nefes aldım, verdim. Dinlendim burada biraz. Yeniden dört ayak üzerindeyim.
Sağ kolumu uzattım. Sol bacağımı uzattım. Karnım aktif, sırtım düz, omuzlarım rahat. Aldım nefesi, dizimle dirseğimi birleştirmeye çalıştım. Verdim nefesi, açtım. Aldım nefesi, dizimle dirseğimi birleştirdim. Karnım aktif. Verdim nefesi, uzandım. Devam. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş daha, beş, dört, üç, iki ve son. Kolumu bacağımı değiştiriyorum. Sol kolum, sağ bacağım, kolumu uzattım. Bacağımı uzattım, aldım nefesi. Çaprazladım. Devam. üç, dört, beş. Karnını aktif tut. altı, yedi. Bacağını uzatırken karnını mata yaklaştırmamaya çalış. sekiz, dokuz, on, beş daha. üç, iki ve son. Elini bacağını yere koy. Çocuk pozisyonuyla sırtını rahatlat. Şimdi biraz soğuyalım. Bacağımı öne aldım. Alabildiğim kadar. Bacağımı rahatlatıyorum. Sırtım düz. Kalçamı açtım. Dirseklerimin üzerine geldim. Bacağımı değiştiriyorum. Sol ayağımı önüme aldım. Sağ bacağımı uzattım. Geriye doğru uzatabildiğim kadar. Kalçamı açtım. Dirseklerimin üzerindeyim.
Geri geliyorum buradan. Sırtımı biraz rahatlatıyorum. Kollarımı arkaya uzattım. Başım dizlerimin önünde. Kollarımı arkada birleştirdim yapabiliyorsam eğer. Yükselttim yukarıya doğru. İndirdim kollarımı aşağıya. Düzeldim. Bağdaş kuruyorum. Geriye doğru döndüm. Ortaya geldim diğer tarafa. Öne doğru uzanabildiğim kadar uzadım. Hatta yere uzanabiliyorsan yere. Geri geldim. Sola doğru uzandım. Açtım yanlarımı iyice. Diğer tarafa uzandım. Kalçanı çok fazla yerden kaldırmamaya çalışarak. Kollarımı arkada rahatlatıyorum. Dirseğimden çektim. Küçük itişler yapıyorum. Diğer kolum. Boynumla daire çiziyorum. Rahatlatıyorum biraz. Sonra sağ tarafa döndüm. Nötre geldim sola. Öne ve arkaya. Omuzlarımı yuvarlayarak geriye. Arkadan öne. Avuç içlerim birbirine bakacak şekilde. Kürek kemiklerimi birbirinden uzaklaştırıyorum. Ve arkada yakınlaştırıyorum. Uzaklaştırdım kürek kemiklerimi, kollarımı uzattım öne. Kürek kemiklerimi arkada birleştirdim. Avuç içim yukarıyı gösteriyor, tavanı gösteriyor. Yükselebildiğim kadar yükseldim, açtım. Rahat nefes aldım. Ve bitirdim. Geçmiş olsun. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.